Çok fena soğan kokmuş burası. Dur, dur. Bir konuşabilir miyiz?
İşim var mutfakta.
Olur, mutfakta konuşalım.
Onları çıkarıyorsun. Giremezsin bir daha onlarla.
Havalandırma yok muydu bu evde? Amma kokmuş. Eskiden böyle olmazdı.
Aspiratör bozuk. Ne oldu? Niye geldin sen?
Özür dilemek için. Biraz ağır konuşmuş olabilirim.
Biraz mı?
Yani birazdan daha fazla belki.
Kabul edilmedi özrün. Yok öyle bir dünya yani. Her istediğinde istediğini böyle ağzına geleni söylüyorsun bize. Yok öyle bir şey.
Bize mi?
Evet bize. Safiye ile bana. Sürekli yapıyorsun bunu. Üstelik belden aşağı vuruyorsun. Bir de yani böyle bunu sana zaafı olan, kıyamayanlara yapıyorsun.
Senin bana zaafın mı var?
Var mı başka söylemek istediğim bir şey? Çok işim var.
Ne güzel kokulu.
Ay! Ya kaç kere söyledim bana bunu yapma diye. Zevk mi alıyorsun sen bundan ya?
Çok özür dilerim. Tamam, ne olur kızma. Bak sana ne güzel çiçek aldım.
Yine koparılmış çiçek. Sevmiyorum şunları.
Ne var Ceylan? Bir gün benim için sevsen ne olur yani? Bak ne güzeller.
Çok güzel hepsi.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Güzel de kokuyorlarmış ha.
Ne pişiriyorsun?
Sürpriz olacaktı. Ablana en sevdiğin sebzeyi sordum.
Hı.
Onun yemeğini yaptım.
Kereviz miymiş benim en sevdiğim sebze?
Hayır.
Ya.
Hayır. Ay hayır, ben bunu... Yalan söyledi değil mi? Han. Sevmiyorsun.
Haftada beş gün yiyor olmasaydım eğer severdim belki ama maalesef.
Ya ben bunu nasıl yedim? Ama ben onun hesabını sorarım. Sorarım yani. Ne oldu, niye bakıyorsun?
Senin için yerim. Haftada yedi gün yirmi dört saat sabah kahvaltıda, akşam yemeğinde, her öğünde kerevizi de yerim, suyunu da içerim.
Saçmalama, kimse kimseyi o kadar sevmez.
İşte maalesef, maalesef ki seviyor. Ve bu çok sinirimi bozuyor.
Niye sinirini bozuyor?
Çünkü hiç adil değil.
Asıl adil olmayan ne biliyor musun?
Neymiş?
Kokusuna bile dayanamadığın bir yemeği sırf sen seviyorsun diye canla başla yap. O kadar çok seviyorum seni.
Kereviz mi o?
Evet.
Sevmezdin sen. Ne oldu?
Kendime yapmıyorum.
Kime?
Barkın seviyor. Ona yapıyorum.
Yalan söylüyorsun.
Sana ne ya? Kime yapıyorsam yapıyorum, Allah Allah. Hadi işim var benim.
Bir tadına baksaydın. Kerevizin.
Saçma sapan konuşma. Gerçekten işim var. Hadi Han.
Kahve var mı ya? Adam sana her fırsatta bağırıp çağırıyor, sen hala onu evine mi alıyorsun Ceylan? Hakikaten mi ya?
Barkın. Gidiyor zaten, tamam.
Bunun burada olmadığı bir vakit var mı? Evsiz falan mı bu?
Yok, ben bilhassa gitmiyorum. Manyağın biri ona zarar vermesin diye.
Barkın.
Ne oldu, canımı sıktı? Hı? Boğazıma yapışmak ister misin? Ya da ne bileyim cam çerçeve indirmeyi falan mı tercih edersin?
Barkın diyorum.
Benim yüzümden kavga etmeyin. Gidiyorum ben.
Hadi git. Bir daha da gelme.
Sen kıskanabiliyor muydun ya?
Yok, onu daha ziyade aşağılık kompleksi olan tipler yapıyor.
Kimmiş o misal? Söyle bakayım söyle. Korkma.
Misal sen mağara adamının önde gideni olduğun için kıskanmayı bir meziyet sanıyorsun, erkeklik sanıyorsun. Halbuki küçücük bir oğlan çocuğusun sen.
Barkın yeter artık lütfen. Tamam.
Bu kadın kapıdan her çıktığında içini korku basan, onu babasından bile kıskanan, gitmesin diye zırıl zırıl ağlayan ufacık bir oğlan çocuğu.
Han tamam Han. Han lütfen Han.
Dikkatimi çektin. Hiç iyi olmadı bu.
Tamam bir, bir sakinleşin lütfen ya hadi.
Nasıl bir adam olduğunu hatırla diye yaptım. Bak bu hale gelmesi otuz saniye bile sürmedi. Uzak dur Ceylan şu adamdan, uzak.
Barkın gider misin?
Ne?
Rica ediyorum gider misin? Kalbini kırmak istemiyorum lütfen.